Düzeltin oğlum üstünüzü başınızı. Bu ne lan, bir adım öndesin. Güzel güzel. Rahat. Hazır ol. Dikkat!
Evlatlarım, burada bulunduğum süre zarfında bir kere daha anladım ki sınır karakolları bir memleketin sinir uçları gibidir. Sizleri bu uçlarda görev yapan Mehmetçiklerim olarak bir kere daha selamlıyor ve hepinizi temiz alınlarınızdan öpüyorum. Aynı gün hem bir arkadaşımıza tekrar kavuşmanın sevincini hem de bir komutanımızı kaybetmenin acısını birlikte yaşadık. Metanetiniz ve yiğitliğiniz için, fedakarlığınız ve çalışkanlığınız için hepinize teker teker minnettarım çocuklar. Ben Çeliktepe'yle her zaman iftihar ettim. Ve nefes aldığım sürece iftihar etmeye devam edeceğim. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Sağ ol. Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Sizler de sağ olun. Uğur, kendinize izin falan ayarlayın oğlum. Programı yapın.
Emredersiniz komutanım.
Ee, ben Osman'la ilgili olarak da... Ne oluyor ya?
Halis, yanına birkaç tane adam al, gidin bir bakın bakayım. Uğursuz mudur, ayyaş mıdır, nedir?
Emredersiniz komutanım. Taner, üç kişi al.
Emredersiniz komutanım.
Osman'la ilgili olarak da... Ne bu ya?
Arkadaşlar kontrol ediyor komutanım.
Komutanım, bir kontrol etsinler de öyle yola çıkalım uygun görürseniz.
Ben de merak ettim ya. Durali.
Emret komutanım.
Ya kim bu tozutuklar? Ya bu, bu düğüncü falan mı bunlar ha?
Yok komutanım, burada düğüncü olmaz ama belki öyle içip içip de hani affedersiniz öyle bir şey olabilir yani. Çocuklar bakıyor komutanım.
Komutanım Barut Yüzbaşı bu.
Ana. Komutanım! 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 Allah! Komutanım gelmiş lan! Komutan gelmiş lan!
Ya ne oluyor ya?
Komutan. Ko komutanım Barut, Altan, Altanım, komutan Barut gelmiş komutanım. Komutan.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ercüment Yılmaz Gemerek emret komutanım. Altan Barut geldi komutanım.
Yaralı mı?
Çivi gibi komutanım, çivi gibi.
Komutanım gelmiş lan.
Dur lan dur, dur.
Sen neredesin komutanım ya? Sen neredesin komutanım ya?
Esas sen neredesin lan ha? Yaramaz posta. Bıraktın bizi oralarda yalnız.
Öyle deme, öyle deme. Beni vur öyle deme komutanım ya.
Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halis. Nasılsın?
Sağ olun komutanım.
Ne haber Taner?
Vallahi şimdi daha iyi be komutanım.
Baba burada komutanım. Yani Yavuzlar Albay burada komutanım.
Oy. Gidip verelim tekmeni hadi.
Ya bırakıp gitti mi bunlar?
Allah. Mazot da bitti. Battık mı teyzeoğlu?
Ya sen nasıl bir şeysin Hicabi ya? Ya nasıl bir şeysin ya? Ya birader, şu komutana bir şey etsen be. Vallahi karnımız aç. Mazot bitik. Tırımız yandı. E sigortası da yoktu hani.
Ben hemen halledeceğim hocam. Siz traktörü Nizamiye'nin önüne çekin. Gerisini ben halledeceğim.
Bak gördün mü? Nereli acaba bu çocuk?
Gel deli bozuk gel. Allah bağışladı seni evlat. İyi misin Barut? İyi misin oğlum?
İyiyim, sağ olun komutanım. Osman sağ salim geldi mi?
Geldi komutanım. Osman hastanede.
Çok güzel.
Haluk, biraz daha kalalım oğlum burada. Ha, merak ediyorum. Altan anlatsın bakalım şu işi.
Emredersiniz komutanım.
Ya çok merak ediyorum Barut. Nasıl oldu?
Vallahi komutanım, onlar sayesinde oldu.
Onlar kim?
Hamit Haylamaz ve Hicabi Topçu komutanım. Bunlar Siverek'te iki kamyoncular. Teyzeoğulları ama hiç anlaşamıyorlar. Birinin iki, birinin dört çocuğu var. Bir de on dört milyar kredi borçları var. Ayrıca...
Bu ne şimdi ya?
Ya komutanım bütün gün hayatlarını dinledim. Birinin kaynanası fenaymış. Öbürünün oğlu okulu kırıyormuş. Üstüne üstlük bu Durali başçavuş adamların tırını yaktı komutanım. Tırın sigortası var mı yok mu onu bile bilmiyoruz.
Tövbe anam. Estağfurullah komutanım.
Sen anlatmaya devam et. Ya takılma Durali'ye.
Gelin lan. Ne oluyor ya?
Komutanım iyi misin?
İyiyim. Korucu musunuz?
He. Şimdi çekilirler komutanım. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Nereden haber aldınız onu?
O kamyoncu arkadaşlar söylemiştir komutanım. Dört asker dağda deyince biz de hemen çıktık.
Kamyon. Kim ya? Hamit'le Hicabi mi?
He onlar. Köydedir şimdi.
Vay be, bizim teyzeoğullarına bak.
Hadi bir çay iç bakalım.
Emredersiniz komutanım.
E bırakıp gitti bunlar.